Kedi kızışa kızışa bu yaz bir hal oldun. Ama vahşi de olduğun için veterinere de gitmiyorsun. Ama kibar kibar kızış da rahat edelim kedi, oldu mu? Ondan sonra gün geldiğinde sana bir erkek buluruz. Önce öbürkülerin kısırlaşması hal olsun. Oldu mu kedi? Bravo. Önce bak çatı katında yeni doğuranı ne yapacağız? Tabii onun doğurduklarını bu kedi evine sokmayacağız. Okey. Ne yapacağız? O çatı katında duracak o. O senin annen oluyor biliyorsun. Bak senin annen kaçıncı doğum yaptı? Bu bir. İkincisinin kardeşini çıkardı. O da doğum yaptı ama o sokağa alıştı. Sokağa alıştığı için bir nevi torun oluyor öbürkünün. İki. Bravo kedi, bravo. Sen de siyahların kraliçesi oldu. Bravo kedi. Sen de burada. Öbürü bu. Senin kardeşinden hamile kaldı bu. Öyle oldu tabi. Bravo. Senin annen doğurdu. Benim evdekileri hamile bıraktı. Ama doğurduktan sonra kısırlaştırıldı bu. Uysaldı bu. Bravo. Oldu mu kedi? Olay bu. Bunun hamile kalmasına fırsat vermeden bu erkek kediyi çıkarmıştım. Senin kardeşine. Bravo. Onun için normal. Aşama aşama kedi, aşama aşama. Bak o karşı daireyi ucuza aldık. Ama değerinde aldık. Şimdi pahalıyken Bursa'daki evi değerinde satarsak o zaman diğer projeleri yapacağız. Hala bekliyoruz bak. Talep var ama millet kredi bulamıyor galiba. O ev güzel. Fiyatı yüksek. Geri kalanını tamamlayamıyor galiba. Bravo kediler. Bakacağız aşama aşama. Oldu mu? Gündem vlog. Gündem vlog. Okey. Bravo. Kedi bravo. Afiyet bal şeker olsun. Oldu mu? Bravo.